Please. Sayın Cumhurbaşkanı, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Finlandiya ile diplomatik ilişkilerimizin tesisinin yüzüncü yıl dönümünde Cumhurbaşkanı Sayın Stubb ve heyetini Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendilerine sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Bildiğiniz üzere Finlandiya geçtiğimiz sene NATO üyesi olmuştur. Dostluk bağlarımıza NATO müttefikliğinin eklenmesi ikili işbirliğimizi yeni bir boyuta taşımıştır. Bugün de görüşmelerimiz vesilesiyle kıymetli mevkidaşımla Türkiye-Finlandiya ilişkilerini geliştirme yönündeki ortak irademizi teyit ettik. İkili ticaret hacmimiz bir önceki yıla kıyasla geçtiğimiz sene yaklaşık yüzde altılık bir artış göstererek iki virgül iki milyar dolar seviyesini aşmıştır. Müşterek gayretlerimizle beş milyar dolarlık hedefimize kısa sürede ulaşacağımıza inanıyorum. Önümüzdeki sene Finlandiya'da düzenlemeyi planladığımız Ortak Ekonomi ve Ticaret Komisyonu toplantısını bu bakımdan önemsiyoruz. NATO müttefikleri olarak savunma sanayi alanındaki işbirliğimizi de ele aldık. Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği sürecinde üçlü muhtırayla tesis ettiğimiz daimi ortak mekanizma terörle mücadele işbirliğimizin güçlendirilmesine yardımcı olmaktadır. Bu alanda atılan adımları da memnuniyetle takip ediyoruz. Tabii beklentilerimizi de en üst düzeyde aktarıyoruz. Bilim ve teknolojiden eğitim, kültür ve turizme uzanan geniş bir yelpazede ilişkilerimizin çeşitlendirilmesini geleceğe yönelik yapacağımız yatırımlar olarak addediyoruz. Finlandiya'da yaşayan vatandaşlarımız ve Tatar toplumu ilişkilerimizin önemli bir beşeri boyutunu teşkil ediyor.
İkili ilişkilerimizin ve NATO bünyesindeki işbirliğimizin sağlam temeller üzerinde güçlenerek devam edeceğine samimiyetle inanıyorum. Değerli basın mensupları, Türkiye olarak kalıcı barış, istikrar ve refah ortamının tesisi için arabuluculuk konusunda öncü bir rol oynamaktayız. Finlandiya ile Arabuluculuk Dostlar Grubu'nun eş başkanlığını yürütmekteyiz. Bu alandaki işbirliğimizi derinleştirmenin küresel meydan okumalarla mücadele bakımından önemli olduğuna inanıyoruz. Görüşmelerimizde ikili münasebetlerimizin yanı sıra Gazze'de yaşanan soykırım, Lübnan'a sıçrayan Orta Doğu yangını ile Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri başta olacak şekilde güncel meseleleri değerlendirdik. Finlandiya'nın Avrupa Birliği'ne üyelik sürecimize yönelik desteğini artırarak sürdürmesine dair beklentimi Sayın Stubb'la paylaştım. İstişarelerimizde Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne ve egemenliğine olan desteğimizi bir kez daha altını çizdik. Ukrayna'daki yıkımın bir an evvel son bulması ile adil ve nihai bir çözüme ulaşılmasının ancak diplomasi yoluyla mümkün olduğuna dair kanaatimi Sayın Cumhurbaşkanı'na ifade ettim. Gazze ve Lübnan'a yönelik İsrail saldırganlığı da gündemimizin odağında yer aldı. İsrail'in katliamlarıyla ilgili tavrımızı hem Birleşmiş Milletler'de hem de bugün meclisimizde açık yüreklilikle dile getirdim. İsrail'in hakka, hukuka aykırı işgal ve ilhak arayışına karşı tavrımız tüm devletlerin ve uluslararası kuruluşların asli görevidir. Buradan bir kez daha Gazze'de acil, kalıcı ateşkesin sağlanması ve insani yardımların ulaştırılması çağrımızı tekrarlıyorum. Lübnan halkının ve hükümetinin de bu süreçte yanında olmamız gerekiyor. Güvenlik Konseyi başta olmak üzere barışı ve güvenliği sağlamakla görevli uluslararası teşkilatların etkisiz kaldığı bu ortamda Filistin devletinin tanınması daha büyük anlam ve önem ifade ediyor.
yedi Ekim'den bu yana dokuz ülke Filistin devletini tanımıştır. Hala bunu yapmayan ülkelere Filistin devletini tanıma çağrımızı tekrarlıyoruz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Sayın Cumhurbaşkanı'na ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmelerimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Teşekkürler.
Thank you very much, uh, Mister President, uh, ladies and gentlemen.
Çok teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanı, hanımefendiler, beyefendiler.
Uh, we've spent a good part of almost two hours uh, in tete-a-tete bilateral conversations uh, with the President uh, at a time when the world is scattered with conflict in Ukraine,
Ee, yaklaşık iki e, saatin büyük bir kısmını baş başa e, görüşmelerde Sayın Cumhurbaşkanı ile geçirdik. Dünyanın e, her yerinde çatışmalar yaşanan bir dönemde bu görüşmeleri bir, bir gerçekleştirdik.
in Palestine, now in Lebanon, and also in Sudan.
Ukrayna, Filistin, şimdi Lübnan'da ve aynı zamanda Sudan'da.
There are many reasons why Finland thinks that Turkey is one of the most important countries geopolitically in today's world.
Finlandiya'nın e, Türkiye'nin jeopolitik olarak bugünün dünyasındaki en önemli ülkelerden e, biri olduğunu düşünmesinin sebebi harita.
All you need to do is to look at the map and look at the conflicts that range around uh, in your territory.
Haritaya bakın ve bölgenizdeki, bölgenizin etrafındaki çatışmalara bakın.
Our relations are probably closer than ever before, and indeed we are celebrating this year one hundred years of friendship.
Buna bakmak yeterli. İlişkilerimiz her zaman olduğundan daha yakın. Bu yıl aslında dostluğumuzun yüzüncü yılını kutluyoruz ve
And indeed, we're proud of our Turkish expat community and our Tatar community uh, in Finland.
e, e, Finlandiya'da yaşayan e, Türk e, Türklerden, Türk ve e, Tatarlardan da çok memnunuz, çok mutluyuz.
But we've been working together on many things over the years, uh, including Friends of Peace Mediation in the U N, which we established together when the President was Prime Minister.
E, yıllar içerisinde e, barış dostları çalışmalarında Birleşmiş Milletler'de Sayın Cumhurbaşkanı Başbakanken yaptığımız çalışmalarda birçok e, konuda bir araya geldik ve çalıştık.
Uh, uh, we have many similarities, and I think geographic uh, challenges is one.
Birçok benzerliğimiz de var.
But now that we are allies uh, in NATO, uh, both of us have large militaries, both of us are security providers uh, rather than security consumers.
Her iki ülkenin de karşı karşıya kaldığı coğrafi sınamalar bu benzerliklerden bir tanesi. Şimdi NATO'da da müttefik durumdayız. Her iki ülkenin de çok büyük bir askeri gücü var. Her iki ülkede güvenlik tüketicisi olmaktan ziyade güvenlik sağlayıcısı ülkeler.
Both of us uh, are peace mediators.
Her iki ülkede barış arabulucuları.
So I really look forward to a fruitful relationship uh, with you, Mister President, and with your team, including our two foreign ministers who are um, here today.
Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı, sizinle ve ekibinizle, iki Dışişleri Bakanı da dahil olmak üzere çok faydalı işbirliği yapacağımıza inanıyorum ve sabırsızlıkla bekliyorum.
I fully agree with you that we need to work on um, our trade relations and increase the business volume.
Kesinlikle katılıyorum. E, ticaret hacmimiz, ticari ilişkilerimiz konusunda daha fazla çalışmalıyız.
But I think between countries like ours, it's actually quite easy uh, to do.
Ticaret hacmimizi arttırmalıyız ama bizimki gibi iki ülke arasında bunu yapmak kolay da.
Uh, as far as the conflicts that we discussed today, uh, on Ukraine, we of course agreed that uh, territorial integrity and sovereignty is of utmost uh, importance.
Bugün ele aldığımız çatışmalar, sorunlar konusuna gelecek olursam, Ukrayna ile ilgili olarak da Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün ve egemenliğinin en önemli şey olduğu konusunda mutabık kaldık.
Uh, we believe in the right of uh, Ukraine to protect itself uh, against Russia in a war of uh, aggression.
Biz Ukrayna'nın kendini koruma hakkı olduğunu Rusya'ya karşı
I personally give strong attachment to uh, President Zelensky's ten-point peace plan, uh, which I think is a good foundation for peace negotiations.
bu saldırı karşısında koruma e, hakkı olduğunu düşünüyoruz. Ve ben e, Cumhurbaşkanı e, Zelenski'nin on noktadan oluşan barış planını da destekliyorum. Barış müzakereleri için iyi bir başlangıç, temel olduğunu düşünüyorum.
Turkey once again, Turkey once again is one of those rare countries that can actually talk to both parties in today's world, and that is of utmost uh, importance.
E, Türkiye her iki tarafla da konuşabilen bugünün dünyasında nadir birkaç ülkeden bir tanesi.
We also discussed uh, the ongoing conflicts uh, in the uh, Middle East.
E, bu da çok önemli dolayısıyla. E, biz aynı zamanda Orta Doğu'da devam etmekte olan e, çatışmalar konusunda ele aldık.
Whilst uh, we firmly believe in Israel's right to defend and protect itself and in Israel's security, we also believe that it is of utmost importance to stick to international law.
E, İsrail'in e, kendisini savunma ve koruma hakkı olduğunu kabul ederken, kendi güvenliğini sağlama hakkı olduğunu kabul ederken aynı zamanda İsrail'in uluslararası hukuka e, uyması gerektiğini de düşünüyoruz.
The humanitarian suffering uh, in Gaza has gone too far.
Çünkü yaşanan insanlık trajedisi Gazze'de e, çok fazla e, ve e, şimdi de Lübnan'da aynı şeyi görmeye başladık.
Um, and now we hope that we will not witness the same uh, in Lebanon. That is why uh, we in Finland call for a ceasefire, immediate ceasefire uh, in Lebanon and a cessation of the hostilities.
Dolayısıyla biz de Finlandiya olarak acil bir ateşkes çağrısında bulunduk Lübnan'da e, ve saldırıların durması çağrısında bulunduk.
Uh, we also believe uh, in a two-state uh, solution and a political process that leads to it.
Biz de iki devletli bir çözümden yanayız ve bunu sağlayacak siyasi süreci destekliyoruz.
The optimist in me says that perhaps these two wars that are now waging uh, in Palestine and in Lebanon will lead to peace and a solution, but I think we're still far away from that.
Şu anda devam etmekte olan bu iki savaş, yani hem Filistin'de hem Lübnan'da yaşananlar belki de barışla sonuçlanacak, barışçıl bir çözüme ulaşılacak ama henüz bu noktadan çok uzaktayız diyebilirim.
Um, and finally, uh, we in Finland uh, condemn terrorism in all uh, of its different forms.
Ve son olarak da Finlandiya olarak biz her tür terörizmi kınıyoruz, e, lanetliyoruz.
It's been a great pleasure, uh, albeit in a difficult situation, to visit your country here today.
E, bugün e, ülkenizde tam günlük bir program yaptık.
We've had a full program that started uh, with the wrestling ceremony at nine o'clock and will now continue with dinner after this.
E, saat dokuzda e, Anıtkabir'e çelenk bıraktık.
I really appreciate your hospitality, and I would like to stress that Turkey's role right now uh, as a bridge between the East and the West, uh, and as a big power uh, in a very disorderly multipolar world, is more important than ever.
Bütün gün çeşitli faaliyetlerle geçirdik. Şimdi sizle birlikteyiz. E, misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim. Batı ile Doğu arasında bir köprü gerçekten Türkiye ve böyle aslında çok kutuplu bir dünyada Türkiye'nin rolü
Thank you for your efforts.
Thank you.
her zamankinden çok daha önemli diye düşünüyorum.
Thank you.
Bütün çalışmalarınız için teşekkür ederim.
Evet, şimdi bir soru Finlandiya tarafına, bir soru da ev sahibi olarak Türkiye tarafına. Önce Finlandiya'ya soru hakkını verelim. Finlandiya'dan evet. Buyurun.
Yes, uh, my name is Olli Varis. I'm from Ilta-Sanomat in Finland.
Merhabalar. Benim ismim.
A question for uh, President Erdogan.
Finlandiya'dan geliyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, sorum size olacak.
Um, you're known in Finland as a president who made Finland's and Sweden's path to NATO difficult.
Siz Finlandiya'da e, e, Finlandiya'nın ve İsveç'in NATO yolculuğunu zorlaştıran kişi olarak tanındınız.
Uh, when looking back, how would you explain this long waiting period?
E, şimdi geri döndüğünüzde bu uzun bekleme süresini nasıl açıklarsınız?
For Finnish people. Um, what did Turkey achieve by freezing this NATO process for almost a year?
Finlandiyalılar neden bu kadar uzun bekledi ve neredeyse bir yıl e, NATO sürecinin dondurulmasından Türkiye ne kazandı?
Was it really needed? And how do you see the future? Uh, what kind of NATO partner will Finland be to Turkey?
Gerçekten gerekli miydi? Peki geleceğe nasıl bakıyorsunuz?
And how would President Stubb comment on this?
Finlandiya ve Türkiye NATO'da nasıl e, birlikte hareket edecekler?
Did this NATO process leave any traces to Finnish-Turkish relations?
E, Finlandiya-Türkiye ilişkileri açısından bu NATO sürecinin etkileri neler oldu sizce?
Thank you.
Bu bir gazeteci sorusu olduğu belli. Finlandiya'yı biz öyle zannedildiği gibi bekletmedik. Ve İsveç'ten önce biz Finlandiya'ya hemen NATO'ya üyelik noktasında önünü açtık. Ve tek şeyimiz yeter ki terör noktasında Finlandiya'da hareketlenme olmasın, bir an önce orada terörün önü alınsın dedik ve değerli dostum Niinistö bununla ilgili mücadelesini verdi ve biz de Finlandiya'da terörle mücadelede başarılı oldukları için hemen terör noktasındaki adım atılınca biz Finlandiya'nın NATO'ya girmesinin önünü açtık ama İsveç için aynı uygulamayı yapamadık. Çünkü İsveç maalesef terörle mücadelede Finlandiya gibi davranmadı, Finlandiya gibi adım atamadı. Sonunda Finlandiya NATO'ya girdi. İsveç daha gecikmeli olarak NATO'ya biliyorsunuz girdi. O da terörle mücadelede gereken adımları attıktan sonra onun da önünü açmak için mücadelemizi verdik ve şu anda Finlandiya'da, İsveç'te NATO'nun malum üyeleri oldular. Her ikisi için de hayırlı olsun.
Yeah, as to the question directed at me, does this have any effect on our current relations, bilateral or in the alliance?
Şimdi e, mevcut ilişkiler üzerinde ikili ilişkiler ya da NATO içerisindeki ilişkilerde bir etki, etkisi ne olacak diye sordunuz.
The direct answer is no. As a matter of fact, I don't think we even discussed it, nor did we think about it.
Bir etkisi olmayacak.
My message uh, at the time was always that you have to be patient.
E, benim e, her zaman verdiğim mesaj şuydu.
Um, we were always on a path towards full NATO membership, and we should also remember that uh, as a new ally, we have to take care of the uh, of all, at that time, uh, thirty allies.
Sabırlı olmalıyız. Zaten her zaman e, tam NATO üyeliği yolunda ilerliyorduk ama e, yeni bir e, müttefik olarak o zamanki e, daha eski müttefiklerin bir takım e, isteklerini, e, sorunlarını da dikkatlerini almak gerekiyordu.
And uh, from what I understand from my predecessor, Sauli Niinistö, and the predecessor of Elina Valtonen, Pekka Haavisto, these conversations were very constructive.
Benden önceki Cumhurbaşkanı ve siyasetçiler oturdular, müzakereleri yaptılar ve çok da e, başarılı oldu ve tarih yazıldı ve NATO'nun tarihinde NATO'ya en hızlı üye olan ülke olduk.
Solutions were found, and at the end of the day, we made history in the sense that we were the fastest NATO member in the history of uh, NATO accession, so uh, no problems whatsoever.
Hiçbir de sorun yok o konuda.
Evet, şimdi Türkiye tarafı, buyurun.
Arda Erdoğan, C N N Türk Televizyonu. Efendim, yedi Ekim'de İsrail'in Gazze'ye başlatmış olduğu saldırılar birinci yılını doldurmak üzere. E, tüm dünya saldırıların sona ermesini beklerken Gazze'nin ardından Beyrut İsrail'in hedefi oldu. Bu bağlamda iki bin on yılında Barış için Arabuluculuk girişimi başlatmıştı Türkiye ve Finlandiya. Ee, Barış için Arabuluculuk girişimi çerçevesinde Arabuluculuk Dostları grubu oluşturulmuştu Türkiye ve Finlandiya'nın öncülüğünde. Birleşmiş Milletler nezdinde oluşturulan bu grup bölgedeki çatışmaların sonlandırılabilmesi adına bir inisiyatif başlatabilir mi? Her iki Cumhurbaşkanı'na da olacak bu sorum. Çok teşekkür ederim.
Evet, konuyla ilgili olarak tabii aramızda bunları da görüştük. Yani müşterek atılabilecek adımlar konusunda burada her iki ülkenin arabuluculuk konusunda yapabileceği bir şey var mı diye düşünecek olursak, maalesef tabii şu anda her iki ülkenin de arabuluculuk noktasında nedenli başarılı olabiliriz? Bunu biraz da zaman gösterecek. Görünen o ki bugün ne İsrail, Filistin için bir şey diyemeyeceğim ama İsrail'in böyle bir arabuluculuğa yaklaşması veya kabulü söz konusu değil. Atılacak adımlarla temennim odur ki bakanlarımızın yapacağı ön çalışmalarla böyle bir netice alabilirsek bu netice üzerinden inşallah bu arabuluculuk çalışmalarına devam ederiz.
Yes, I, I agree with the President. Um, I, I actually like the question in the sense that it does bring back uh, the time when we started the Friends of Peace Mediation in two thousand ten.
Ben de Sayın Cumhurbaşkanı'na katılıyorum. Ee, soru hoşuma gitti. Aslında e, bu e, Barış Dostları Arabuluculuğu girişimini iki bin onda başlattığımız zamanı hatırlattı bana.
And my basic thesis right now is that the problem in peace mediation is that the U N is not present.
Şimdi barış arabuluculuğunda sorun şuydu, B M yoktu, Birleşmiş Milletler.
So there's not a mandate from the United Nations to do peace mediation.
Yani Birleşmiş Milletler'in barış için arabuluculuk yapma yetkisi yoktu ama şimdi
And that means that peace mediation has become very transactional.
We could find some kind of a middle ground and think about ways in which the group, Friends of Peace Mediation Group, could uh, be more active in this particular conflict.
e, çok daha pratik bir hale geldi. Dolayısıyla belki bir orta yol bulabiliriz. E, belki de e, bu e, barış dostları e, ara bulu, nasıl arabuluculuk yapabilir, bir orta nokta bulabiliriz diye düşünüyorum.
But just like the president says, said, um, you need the acceptance of mediation from both sides.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın da söylediği gibi her iki tarafın da kabul etmesi lazım arabuluculuğu tabii.
You don't mediate among friends, you mediate among enemies.
Çünkü düşmanlar arasında arabuluculuk yaparsınız, dostlar arasında değil.
And before we get to that point, first we need a ceasefire, then we need humanitarian corridors, then we need international peacekeeping troops, and after that we can start a genuine process uh, towards a political process, peace, and eventually a two-state solution.
O yüzden bu arabuluculuktan önce bir ateşkes olması lazım. Sonra insani yardımın götürüleceği koridorun açılması gerekiyor. Sonra uluslararası barış güçlerinin gitmesi, sonra da gerçek anlamda bir siyasi sürecin başlatılması gerekiyor ki sonuçta barış ve nihayetinde de iki devletli çözüm sağlansın.
Thank you. Hayırlı olsun.
Bin oyunu bozduk yine, geri adım atmadık biz. Vatan şükür seccademiz, hainlere bırakmadık biz. Taş üstüne taş koyanız, hak yoluna baş koyanız biz. Umutsuza umut biziz, gönüllere düş koyanız biz. Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Dağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz, biz, biz.
Üretenizi paylaşanız, birlikte engel aşanız biz. Devlet millet el eleyiz, istikbale koşanız biz. Sevdamız Türkiye bizim, başka sevda bilmeyiz biz. Tevekkülümüz Allah'a, hiç kimseye eğilmeyiz biz. Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Dağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız.